Aziz,
Sonra Adem bulmam lazım.
ben biliyorum nerede olduklarını. Az önce buradaydılar. Bunca yaşanılan şeye rağmen Adem'le sen nasıl hala yan yana yürüyorsunuz ben anlamıyorum.
Çünkü kan bağı hiçbir zaman kopmayan bir bağdır Kenan.
Sen de haklısın. İnsan ne kadar nefret etse de kardeşinden vazgeçemiyor değil mi?
Adem nerede?
Buradaydı biraz önce. Benden para istemeye gelmiş.
Senden niye para istiyor?
Ortada bırakmışsın insanları. Ceplerinde 5 kuruşları yoktu.
Kimseyi ortada bıraktığım falan yok. Ben gelmeden çıkmışlar.
Öyle mi? O yüzden mi sattı karısının gerdanlığını bana?
Dilruba'nın gerdanlığını mı?
Evet. Borç vermeye teklif ettim. Kabul etmedi. Gerdanlığını sattı bana gitti. Otele gidecek paraları bile yokmuş ceplerinde.
Ah, yedi yavrucak. Yedi uyudu çok şükür. Ben azıcık oturayım biraz dinleneyim. Ay. Şşt. Neyin var bakayım senin?
Babam,
Ne olmuş babana?
hani biz Aziz'le Azarife'yi kurtarmaya gittik ya.
He.
Babam Aziz'e silah çekti. Aziz Bey de bir tane vurdu ona. Sağlam kolunun üstüne düştü.
Oh çok iyi olmuş. Hak etmiş. Ya Efnan ya, sen de nerede var bir mendebur? Onu bulup acıyorsun ya. Şşt, hatırlasana buradan saçını sürüp götürmüştü seni. Ha? Döndüğünde ayakların kan içinde tabanlarına basamıyordun. Ne çabuk unuttun.
Unutur muyum? Unutmadım tabii.
He, unutmadıysan ne o zaman bu halin?
İnsan böyle babası olunca da üzülüyor işte. Nefret de etsem benim babam.
Haklısın. Ne diyeyim?
Hem sanki tek derdim onun ben.
Başka ne derdin varmış senin?
Aziz Dilruba ile Adem buraya getiriyor herhal. Bir vakit burada kalacaklar.
Tövbe! Delirdin mi? Ne işi varmış onların burada onca şeyden sonra ha? Yok, delilik bu. Olacak iş değil. Dilruba'yla Aziz Bey'im aynı evde. Olmaz. İmkansız bu. Aa, olacak iş değil.
Aziz yüzünden babasıyla kavga etmiş. Galip Bey konaktan kovmuş onları.
Allah ya Rabbim, o Galip Bey nasıl bilirse öyle yapsın ya Rabbim. O da ne bulsa bizim eve gönderiyor anacığım, bu ne ya? Allah'ım ya Rabbi ya.
Ya getirirse Aziz? Ama ben ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl davranacağım hiç bilmiyorum ki.
Yok, bu senin dediğin deli işi. Olmaz öyle şey. Yok, korkma olmaz.
Öyle mi diyor?
Ya da kork. Aziz Bey'im de az deli değil yani. Allah'ım yarabbim ne diyeyim başımıza gelen ya.
Sana dünyaları vereceğimi vaat etmiştim, hatırlıyor musun? Seni bu hale düşürmek istemezdim. Lakin ben ne yaptıysam senin için yaptım, biliyorsun değil mi?
Pişman mısın peki yaptıklarından?
Benim bu soruyu sana sormam lazım. Asıl sen pişman mısın benim gibi böyle beceriksiz bir adamla evlendiğin için? Saçma bir soru oldu. Değil mi? Zira sen benimle isteyerek evlenmedin. Ben zorladım seni bu izdivaca. Şimdi sana yaptığım bu kötülüğün bedelini en ağır biçimde ödüyorum. Ben sadece bana güven istedim. Bu evliliği nasıl bir gerçek evliliğe dönüştürmek istedim, gör istedim. Nasıl çabaladığımı gör istedim. Sev istedim beni sadece. Yani en ufak, en küçük bir ihtimal dahi varsa.
Adem, bu artık ihtimalden daha fazlası.